The Messenger, Hollow Knight ve Axiom nasıl okunuyor lan bu?
Axiom Verge.
Üçü de en sevdiğim Metroidvania'lar arasında. Peki bu üçünün ortak noktası ne? Pixel art mı? Yok, o başka bir videonun konusu. Metroidvania olmaları. Metroidvania'ların neredeyse tamamı yapısı gereği bazı özelliklere sahip. Bunlar kısaca keşif, gelişim, çevre, savaş ve hikaye başlıkları altında toplanabilir. Gelin size bu başlıkları tek tek anlatayım. Keşif. Bana kalırsa keşfetmek bir Metroidvania oyununun en önemli parçası. Hatta temeli. Bu tür oyunlarda ilerleyebilmek için keşfetmek zorundasınız. Hemen size bunu oldukça profesyonel bir şekilde açıklıyorum. Oyunda ilerle, engele takıl, farklı bir yöne ilerle, engeli aşmanı sağlayan bir eşya bul, dön ve engeli aş. İyi de bunu başka oyunlar da yapıyor ama Metroidvania değiller dediğinizi duyar gibiyim. Evet, yapıyorlar. İşte burada Metroidvania öğeleri kısmına geliyoruz. Örneğin God of War Ragnarok. Şu puzzle'ı hatırlıyor musunuz? Veya şunu. Hatırlamayanlar ve bilmeyenler için spoiler vermeden izah edeyim. Bu puzzle'ları ilk bulduğunuzda çözemiyorsunuz. Oyun size puzzle'ı göstererek kuyruk sallıyor ama hayır. Bu puzzle'ları çözebilmek için ana hikayeyi saatlerce oynamanız gerekiyor. Hatta Mimir falan bu puzzle'ların yanına gittiğinizde buraya sonra gelelim, gerekli ekipmanımız yok diyerek size buraya dönmeye teşvik ediyor. Siz de ya o gerekli eşyayı bulur bulmaz ya da paşa keyfinizin istediği başka bir zaman gidip o hazineyi alırsınız. Ya da almazsınız. İşte asıl fark burada. God of War oyunlarında o hazineyi dönüp almak zorunda değilsiniz. Fakat bir Metroidvania oyunu sizi buna zorlar. O sandığın içindeki eşya oyunda ilerlemeniz için %100 gereklidir. Videonun başında da bahsettiğim benim en sevdiğim oyunlardan biri olan Axiom Verge ile size bu olayı biraz açıklamaya çalışayım. Bu videoda herhangi bir şekilde Axiom Verge'in hikayesinden veya senaryosundan bahsetmeyeceğim. Ha, eğer isterseniz Axiom Verge ile ilgili bir video da yapabilirim. Yorumlara yazmanız yeterli. Oyuna daha başlar başlamaz bir engelle karşılaşıyoruz. Girmemiz gerektiği bariz olan bir takım tüneller var fakat önündeki kırmızı bitki gibi bir şeyden giremiyoruz. Mecbur farklı bir yoldan ilerliyoruz. Ama o da ne? Aynı engellerle bir daha karşılaşıyoruz. Bir takım atlayışlarla karşı tarafa geçiyoruz. Fakat artık geri dönemiyoruz. Mecburen ilerlemeye devam ediyoruz. Ve bir silah buluyoruz. Silahı alıp geri döndüğümüzde ise artık bu bitkileri yok edebildiğimizi Fark ediyoruz. Hemen geri dönüp artık o giremediğimiz tünele giriyoruz. Oyun bu noktada karşımıza ilk düşmanı çıkarıyor. Hemen karşıda gördüğümüz ilk tünele giriyoruz. <laughs> Ve o da ne? Bir engel daha. Kırılacağı bariz olan bir zemin ama nasıl kıracağımızı bilmiyoruz. Mecbur geri dönüyoruz. Tırmanmaya başlıyoruz. Ve gördüğümüz ilk tünele tekrar giriyoruz. Ve o da ne? Bir başka engel daha. <laughs> Bu oyunun en sevdiğim kısmı bu. Sürekli engeller karşınıza çıkıyor ve ben bunları nasıl çözeceğim yahu diye ikide bir panikliyorsunuz. En yukarıya tırmandığınızda aynı engeli bir kez daha görüyorsunuz. Çözemeyeceğinizi bildiğiniz için karşı tarafa geçiyor. Burada oyun yeni bir düşman türü daha tanıtıyor. Oyunu çeşitlendiriyor. Hemen burayı aşıyorsunuz. Yukarı doğru çıkan bir tüneli ilk defa gördüğünüz için hemen oraya ilerliyorsunuz. Ve oyun burada bir düşman daha tanıtıyor size. Onu da öldürdükten sonra yukarı çıktığınızda o da ne? Çok acayip bir engelle karşılaşıyorsunuz. Farkındaysanız şu ana kadar 4 farklı engelle karşılaştık ve oyun sadece bir tanesinin geçme yolunu bize verdi. Biraz ilerlediğinizde az önceki engelden bir tane daha görüyorsunuz. Ama bu sefer açmanın bir yolu var. Oradaki kırmızı orba ateş ettiğiniz zaman kapı açılıyor. Oyun sizi bunu öğrenmeye itiyor. Yukarı doğru giden tünelden devam ediyorsunuz. Çok ilginç bir odaya giriyorsunuz. Odanın en tepesine çıkıyorsunuz ve yeni bir şey buluyorsunuz. Yeni bir mermi türü. Merminin şeklinden ne işe yarayacağını az çok anlamışsınızdır. Hemen geri koşuyorsunuz. Heyecanlısınız. Yaşasın diyorsunuz. O engellerden birinin çözümünü buldum diyorsunuz. Ve oyun sizin bu heyecanınızı bildiği için o kapıyı geri kapatıyor. Ve siz de yeni bulduğunuz yöntemle o kapıyı açıyorsunuz. Geri dönüp sonunda o kapıyı açıyorsunuz ve o tünele giriyorsunuz. Girdiğiniz odanın en sonuna vardığınız zaman tekrar kırmızı duvarlarla karşılaşıyorsunuz. Fark ettiyseniz o mermiyi bulduğumuz oda da kırmızı renkteydi. Oyun size kırmızı rengin özel bir şey olduğunu burada aşılıyor. Bu da oyunun çevre dizaynı ile ilgili bir durum. Çevre dizaynı ile oyuncuya bir mesaj vermek Metroidvania oyunlarının çok sık yaptığı bir şeydir. Sütun gibi duran o kırmızı şeyleri parçaladıktan sonra bir obje buluyorsunuz. Bu obje sizin mermilerinizin boyutunu büyütüyor. Burada oyun size şunu söylüyor. Oyundaki bütün hazineleri bulmak zorunda değilsiniz. Mesela bu hazineyi bulmamış olmanız oyunu bitirmenize bir engel değildi. Ama buldunuz. İşte kastettiğim tam olarak buydu. God of War oyununda bu hazineyi almak zorunda değilsiniz. Metroidvania oyunlarında almak zorunda olduğunuz hazineler vardır. Almak zorunda olmadığınız hazineler vardır. God of War gibi oyunlar oyunun süresini uzatmak için bulmak zorunda olmadığınız hazineleri oyunun tamamına yayarlar. Bir kısmını o an bulabileceğiniz şekilde tasarlarlar. Bir kısmını ise sonradan geri dönüp bulmanız gerekecek şekilde tasarlarlar. Bu sayede oyunun süresini uzatmış olurlar ve oyuncuya ekstra bir eğlence sunmuş olurlar. Odadan çıktığınızda ise bir şey fark ediyorsunuz. O kırılabilir gibi duran taşlardan bir tane daha. Oyun size bu engeli ikinci kez gösteriyor. Artık burada düşünmeye başlıyorsunuz. Acaba oyun bana bu engeli de aşmamı sağlayacak bir eşya verir mi? Hemen keşfinize devam etmeye başlıyorsunuz. Ve hemen hatırlıyorsunuz. Aşağıda açamadığınız bir kapı daha var. Hemen oraya gidiyorsunuz. Kapıyı açıp içeri girdiğinizde oyun size yeni bir düşmanla daha tanıştırıyor. Oyunu çeşitlendiriyor. Bu kısımda fark ettiyseniz hemen karşımda duran kapıya girmek yerine yukarı çıkıp sağdaki kapıya girdim. Bunu yaptım çünkü Metroidvania'ların ne kadar sizi kısıtlıyor gibi gözükse de aslında ne kadar özgür bıraktığını göstermek istedim.
Odaya giriyorum ve bomboş bir odayla karşılaşıyorum. İlgi çekici iki şey var. Arkadaki şeytani sembol ve önümdeki kırmızı kapı. Bu oyunda kırmızı neyi ifade ediyordu? Önemli bir şeyi. Arkadaki şeytani sembole de bakarak aşağı yukarı bizi neyin beklediğini tahmin edebilirsiniz. Bir boss. Üstelik daha keşfetmediğim kapılar varken. Burada boss'u kesiyorum çünkü bu oyunu gerçekten özlemişim. Bu arada istiyorsanız bu oyunu oynadığım bir video veya yayın yapabilirim. Yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. Boss'u kesip sıradaki odaya girdiğimiz zaman zeminde bir kırmızılık fark ediyoruz. Yine önemli bir şey. Hemen oraya gidiyoruz ve geri dönemediğimizi fark ediyoruz. Ama yerde kırılabilir taşlardan var. Ve mermi bulduğumuz yumurta tarzı objeden var. Burada oyuncu bunu anlıyor. Yeni bir şey alacağım. Hemen kırıyoruz ve alıyoruz. Silahımızı matkap gibi kullanmamızı sağlayan bir özellik elde ediyoruz. Oyun burada iki farklı engeli birleştiriyor ve bize diyor ki oyunun devamında çeşitli engelleri birleştirebilirim. Dikkatli ol, gözünü açık tut. Azıcık ilerledikten sonra aynı kırılabilir taşlardan bir daha buluyoruz. Ama arkasında asla kıramadığımız oyunun genel çevre elementi olan o kırmızı bloklardan görüyoruz. Yine de kırmaya başlıyoruz. Ve o da ne? Onları da kırabiliyoruz. Hemen ardından yeni bir hazine buluyoruz. Hazineyi aldığımızda silahlarımızın hasarını arttıran bir eşya olduğunu fark ediyoruz. Önümüzdeki duvarları kırarak buradan çıkıyoruz. Oyun az önce bize şunun mesajını verdi. Bu oyunda her şey şüpheyle yaklaş. Duvarlara bile. Tabi dramatizasyonu bir kenara bırakırsak oyunun birçok yerinde gizli odalar olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Fakat spoiler vermeden şunu söyleyebilirim ki bu gizli duvarların bazıları bulmak zorunda olduğunuz duvarlar. Oyunda ilerleyebilmek için bu tür bazı gizli duvarlar bulmanız gerekebiliyor. Gelişim ve çevre. Axiom Verge sağ olsun bu ikisi hakkında az önce yeterince şey söylediğimi düşünüyorum. Ama yine de bir iki kısa şey eklemek gerekirse gelişim, yani sizi güçlendirecek eşyalar bulmak, yeni ekipmanlar elde etmek, hazineler bulmak, eğer oyunda varsa skill tree'yi geliştirmek ve bunun gibi bazı diğer şeylere genel olarak gelişim diyebiliriz. Metroidvania'da gelişim konsepti en önemli şeylerden biridir. Keşif kadar önemlidir. Çevreye biraz değinecek olursak, çevre elementleri Metroidvania oyunlarında oyunun core game loop'una inanılmaz hizmet ederler. Axiom Verge oyunundaki Drill, The Messenger oyunundaki Rope Dart. Supraland için örnek bile vermeme gerek yok. Oyundaki puzzle'ların %90'ı zaten çevre elementleriyle yapılıyor. Savaş. Combat Metroidvania'larda çok kilit bir rol taşıyor. Bir Metroidvania oyununda combat'ı öyle iyi ayarlamalısınız ki o uzun süren keşif macerasında oyuncu sürekli birileriyle dövüşmekten sıkılmamalı, keşif yaparken sıkılacağı yerlerde combat'tan tat almalı. Bunun en güzel örneği boss fight'lar. Metroidvania'larda keşif yapmak her zaman çok eğlenceli olmayabiliyor. Ara ara sıkıcılaşabiliyor ve bu da oyuncuda bir beklenti yaratmaya başlıyor. Yakın zamanda ilginç bir şeyler olmalı diye düşünmeye başlıyor.
Burada çok güzel boss fight'lar devreye girerse oyun tadından yenmiyor. Burada size örnek olarak herhangi bir oyun sunmama bile gerek yok. Çünkü bu işi düzgün yapmayan bir Metroidvania oyununu zaten duymamışsınızdır. Ben de duymamışımdır. Combat kısmını düzgün yapmayan Metroidvania oyunları oynanmaz. Sıkıcıdır. Popüler dahi olmazlar. Bu 5 başlıktan bahsederken sürekli hangisinin neden önemli olduğundan bahsettim ama herhangi birisini formülünden çıkardığınız zaman zaten oyun bozuluyor. Bu beşinden birinin düzgün yapılmadığı bir oyun sıkıcı olur ve oynanmaz. Zaten bu 5 başlık birbiriyle bağlantılıdır. Biri olmasa diğeri bozulur. O bozulursa diğeri, o bozulursa diğeri. Hikaye. Hikaye hakkında diyebileceğim çok bir şey yok. Hikayesi kötü olan bir Metroidvania oyunu oynamadım. Metroidvania oyunları hikayeyi genelde çevre elementleriyle birlikte vermeyi severler. In-game cutscene dediğimiz olaya ise sık sık başvururlar. Bu beşli arasında en önemlisi hikayeymiş gibi duruyor olsa da benim kişisel görüşüm hikayenin herhangi bir oyunda en önemli unsurlardan biri olduğu. Bir oyunun çok detaylı ve iyi işlenmiş bir hikaye sunmasına dahi gerek yok. İyi bir senaryoyla güzel bir oyunu satabilirsiniz. Mesela Supraland oyununun teknik olarak pek bir hikayesi yok. Daha çok bir senaryo. Bir çocuğun kum bahçesindeki ufak adamları oynuyorsunuz. Bu beşliği aradan çıkardığımıza göre, ara ara da hangi oyunları sevdiğime de değindiğime göre son olarak kapatmadan önce birkaç Metroidvania oyunu tavsiyesinde bulunayım, öyle kapatalım. En başta The Messenger. Bu oyunun benim kalbimde özel bir yeri var. Neden özel bir yeri olduğunu farklı bir videoda anlatırım. Fakat ben bu oyunu sırf bu özel yeri yüzünden diğer Metroidvania oyunlarıyla kıyaslayamam. Haksızlık olur. Ama benim kişisel bağımı aradan çıkarsak bile oyunun dizaynı, görselleri, mekaniği, hikayesi birçok unsuruyla çok güzel bir oyun. Zaten Sabotage Studio o kadar başarılı bir stüdyo ki bir sonraki oyunları Sea of Stars'da da resmen döktürdüler. İkinci olarak tabii ki Axiom Verge. Hem bir hem ikinci oyun. Neden bilmiyorum, ikinci oyunu ilk oynadığımda sarmadı ve aylarca oynamadım. Sonra geri döndüğümde sardı ve birkaç gün içinde bitirdim. Axiom Verge için pek diyebileceğim bir şey yok. Bence Metroidvania dediğimiz zaman en iyi oyunlardan biridir. Kesinlikle denemenizi öneriyorum. Hatta bu videoyu hazırlarken birazcık oynama fırsatı buldum ve ne kadar özlediğimi fark ettim. Sanırım bu oyunun bir serisini yapabilirim. Üçüncü olarak Hollow Knight. Ben Hollow Knight'a bayağı bir ayıp ettim. İlk oynadığımda biraz oynadım, bıraktım. Sonra bir daha başladım, bir daha bıraktım. Bir daha başladım, bir daha bıraktım. Oyuna bir türlü tutunamadım. Neden bilmiyorum. Sonrasında bir şekilde oyunu bitirmeyi başardım. Ama sanırım bu benim kendi kişisel bir problemim. Sizin böyle bir sorunla karşılaşacağınızı sanmam. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir unsur var. Hollow Knight az önce tavsiye ettiğim ve birazdan tavsiye edeceğim oyunlar arasında en zoru olabilir. Ayrıyeten sabır gerektirdiğini de hatırlatmam gerekiyor. Monster Sanctuary.
Game Pass üzerinden oynamıştım ve oynarken inanılmaz eğlenmiştim. Bitirmem 2 veya 3 günümü almıştı. Bitirdikten sonra da ara ara dönüp tekrar oynadığımı hatırlıyorum. En son oynayalı aylar oldu ama hala aklımda. Ne kadar güzel bir oyun olduğunu sırf birkaç videosunu izleyerek bile anlayabilirsiniz. Supraland harika bir oyun. Six Inches Under DLC'si, o da mükemmel bir oyun. Supraland World olması lazım. İkinci oyunu geliyor. Onun da mükemmel olacağına %100 eminim. %100. İddiasına bile varım. Gidin oynayın. Hiçbir şey anlatmayacağım. Gidin oynayın. Ori serisini bu listeye koymadım çünkü oynamadım. Evet, ne yazık ki henüz oynama fırsatı bulamadım. Oynayacağım. Mükemmel oyunlar olduklarını biliyorum. Chasm. Hiçbir beklentim olmadan girdiğim ama inanılmaz eğlendiğim bir oyun. Tahmin ettiğimden de uzun sürmüştü ve çok eğlenmiştim oynarken. Chasm beni en çok görselliğiyle ve boss fightlarıyla etkilemişti. Evet, listeyi kısa tutalım, burada bitirelim. Videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu benim ilk videom. Birçok hata olduğunu biliyorum. Amatör bir iş olduğunun farkındayım. Ama bu hatalar zamanla düzelecektir. Sizden ricam hataları şimdilik maruz görmeniz, yorumlara istediğiniz bir video varsa yazmanız, beğenmeniz, abone olmanız, zile basmanız ve kendinize iyi bakmanız. Tek istediğim bu ya. Hadi kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.